Rejide yani meselenin sadece bir diploma konusu olmadığı, asıl olarak sahte e-imzalar üzerinden devletin bütün kurumlarına girmiş ve orada uzun zamandır işlem yapmış bir çeteden bahsediyoruz anladığım kadarıyla. Ziya diye bir adam, bu adamın geçmişten gelen ciddi bir adli sicil kaydı var, hiçbir şey yapılmamış bu adama filan. Yani şunu bir bütün boyutlarıyla bize anlatır mısın ve bugün operasyonun ve aslında sürecin bizi getirdiği noktayı anlatır mısın? Buyurun.
Evet.
Muhiyettin Yakışır, korkunç. Bu adam şey değil mi ya?
Evet.
Narkotik komiseri olmuş sahte diplomayla.
Evet, aslında torbacı ve uyuşturucudan çok fazla soruşturma geçirmiş.
Kendisi aslında ne?
Hatta bu zamanda, yani soruşturmanın başladığı zamanda araması olan bir isim aynı zamanda Muhiyettin Yakışır.
Bu torbacı adam şu anda narkotik komiseri mi olmuş?
Evet. Evet. Ya daha bir sürü kişi olmuş. Tam 14 tane e-imza yapmış bu kişi.
Dinliyorum.
Şimdi aslında sizin bıraktığınız yerden başlamak istiyorum çünkü orası çok kritik.
Lütfen.
Bu soruşturma sadece şu andaki aşamada buzdağının görünen kısmı. Neden böyle diyorum? 3 tane aşama sayacağım. Birincisi, burada başka şebekeye ait insanlar var mı? Bu önemli. Çünkü bu kişiler çok nokta atışı kişilerin bilgilerine sahip oluyorlar. Mesela Çevre Şehircilik Bakanlığı'nda satış yapan daire başkanı. Mesela ben 10 yılı aşkın süredir gazetecilik yapıyorum. O kişinin ismini bilmiyorum. Şimdi bu kişilerin isimlerini ve kimlik bilgilerini nasıl elde ettiler? Birinci soru bu. İçeride kamuda çalışan başka şebekeye üye başka isimler var mı? İkinci konu, e-imza meselesi nasıl halledildi? Çünkü çok şüpheli durumlar var. Şimdi bir resim yapıştırıyorlar. Şimdi izleyicilerimiz de dikkatle baksınlar. Şimdi bu kişi aslında bu kişinin yerine geçiyor.
Var olan bir kişinin yerine bir torbacıyı koyuyorlar.
Evet. Evet. Ki kendisi Öğrenci İşleri Daire Başkanı. Ve fotoğrafa bakalım kimlikte.
İnan.
Yani çok açık bir şekilde aslında yapıştırıldığı belli olan bir durum var. Yani böyle bir durumla karşı karşıyayız.
Tespit edilememiş mi peki bu? Nasıl tespit?
Hiçbir şekilde tespit edilememiş.
Yani bu dosya şöyle ortaya çıktı değil mi? Birinin yeter artık ben daha fazla dayanamayacağım, biz ne işler yaptık diye bir itirafıyla ortaya çıktı.
Evet, evet. Ya onun ortaya çıkıyor ve bu e-imzaları mesela bu kişi, Muhiyettin Yakışır kişi tam 14 tane farklı farklı kişiye ait e-imza elde etmiş. Yani hem kimlik değiştirmiş hem de bunları elde etmiş ki aralarında sizin de belirttiğiniz gibi hem bakanlıkta görevli olanlar var, hem üniversitelerin öğrenci işleri daire başkanı var, hem de bir başkomiser var. Narkotikte görevli.
Bu adam nerede şu anda bu Muhiyettin Yakışır?
Şu anda tutuklu.
Tutuklu. Peki ama ne kadar süreyle narkotik komiserliği yapmış bu adam bu kimlikle?
Evet, tutuklu. Yani bu kimlikte 2024'ün ortasında değiştirmiş bunu. 2024'ün ortasına itibaren o kimlikte. Şimdi ne yaptığı da bilinmiyor mesela. Hemen aslında sonda söyleyeceğimizi, evet sonda söyleyeceğimizi başa çekelim.
İnanılmaz bir şey.
Hayal gücü yetmez insanın şuna ya.
Evet.
Torbacının narkotik şey olduğunu.
Evet peki.
Önemli bir bilgiyi paylaşalım. Şimdi hem savcılık çalışıyor, emniyet çalışmalarını tamamlamış durumda. Onlar da bir şekilde devam ediyorlar. Savcılık da çalışıyor. Hemen söyleyelim, bir iddianame daha geliyor.
Ve benim öngörüme göre bu bir iddianameyle de sınırlı kalmayacak. Çünkü Çevre Şehircilik Bakanlığı var, Göç İdaresi var, SGK var. Yani aslında bu kişiler ilk başta basına öyle yansıdı ama diploma ve ehliyetle sınırlı bir şebekeden bahsetmiyoruz.
Tabii canım, e-imzanın girebildiği her alanda yolsuzluktan ve dolandırıcılıktan bahsediyoruz.
Evet, evet,
Peki bu kişi şimdi tutuklu.
evet,
Bu bir çete mi? Bunun başında biri mi var? Ziya diye birinden bahsediliyor. Sen sunumunda ilerle lütfen.
evet.
Rejiden rica edelim görselleri değiştirsin.
Evet, aslında bu e-imza olayı nasıl gerçekleşiyor onu biraz anlatmak lazım.
Ha bu kim mesela?
Bu Muhiyettin Yakışır.
Aynı kişi. Peki.
Evet, tarihte yazıyor zaten. 27 Eylül 2024'te burası da Kartal'da olması lazım. E-İmza TR adlı şirkete geliyor ve burada dikkat çeken nokta şu, burada kameraya bakıyor. Ve polis tutanağında aynen şu ifade kullanılmış. Kamera var mı diye gözlerini gezdirdiği belirtilmiş. Bir sonraki görsellere geçebilirsek, orada daha aslında bunları bu arada ilk defa Sözcü Televizyonu'nda yayınlıyoruz bu görselleri. Muhiyettin Yakışır burada da,
Ona göre KJ yazalım Berfin'cim. İlk defa yayınlıyoruz bu görselleri Sözcü TV'de şu anda.
evet, yine bunlar da dosyaya girmiş. Mesela Kartal olduğu belirtiliyor. Burası da yine E-İmza TR adlı şirkete ait. Ve burada da Muhiyettin Yakışır, Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Öğrenci İşleri Daire Başkanı'nın kimliğini kopyalıyor. Diğer görsellere girelim. Hızlı hızlı geçebiliriz çünkü şu anda bekliyor mesela. Bir bu aldığı görsel, e-imzayı teslim aldığı görsel. Başka görsele geçelim. Buradaki kişi yine bir sürücü belgesi veriyor. O sürücü belgesinin üzerinde aslında Öğrenci İşleri Daire Başkanı'nın bilgileri var. Ama fotoğraf Muhiyettin Yakışır'a ait. Fotoğrafı değiştiriyor sadece.
Peki.
Burada kritik olan bir nokta var. Altı zaten polis tutanağında da not edilmiş. Şahıs formu doldururken bilgileri sürücü belgesine bakmak suretiyle yazdığı görüntülendi diyor.
Yani bilmiyor aslında.
Bilmiyor.
Doğum yeri, ana adı, baba adı. Evet. Peki devam edelim.
Bilmiyor. Buradaki kritik nokta aslında en başta söylediğim neden şüpheler var. Şimdi bu kişinin, görevli kişinin aslında sorması lazım. Yani bu bilmediği çok açık. İkincisi, şöyle bir şebekeden bahsediyoruz. Telefon numarasına bir kod geliyor ve onun üzerinden e-imza alınabiliyor.
Evet ben aldım biliyorum.
Şimdi evet, o telefon numarası da Muhiyettin Yakışır'a ait değil. Yani burada da bir şüphe var. Kendisine ait bir telefon değil. Başka örgüte dair, ben örgüt diyorum çünkü suç örgütü olarak kabul edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Örgüte ait başka bir isim, şüpheli başka bir isme ait bir telefondan numara geliyor ve o numarayı vererek e-imzayı oluyor. Burası da çok şüpheli aslında.
Bunların hepsini başardı. Bu kişi ve narkotik komiseri olarak da yeni kimliğiyle hayatına devam ediyordu.
Evet.
Tutuklanana kadar. Devam edelim.
Evet, onun da aslında görseli var. Gazeteci Timur Soykan ilk defa açıklamıştı ama bunu da biz bu görseli ilk defa Sözcü TV'de açıklıyoruz. Samet Dede, narkotik başkomiseri. Tabii ki bilgilerini kapattık ama burada görüyorsunuz ki Muhiyettin Yakışır'ın fotoğrafı var. Yani o narkotikte görevli olan başkomiserin kimliğinin kopyalandığının belgesi bu. Emniyet bir açıklama yaptı. Bununla ilgili bir değişiklik yapılamaz, bu sisteme girilemez diye. Onun teknik detaylarına dair tabii ki emniyetin açıklamasını kabul ediyoruz. Ancak burada somut olarak gördüğümüz şey şu. Bir başkomiserin kimliği açık bir şekilde kopyalanmış.
Dolayısıyla bu kişinin o kimlikle nerelere ulaşabildiğini, neler yapabildiğini bilmiyoruz. Dosya ilerledikçe o durumun vahameti ortaya çıkacak aslında.
Evet, kesinlikle. Dosyada mesela ilerletebiliriz görselleri. Dosyada aynı zamanda Çevre Şehircilik Bakanlığı Göç İdaresi var diyoruz. Ve buraya dair de soruşturmaların genişletilmesi gerekiyor. Bu da aslında şüphelilerden bir kadın. Bu kadın mesela şu anda görüyoruz ki Bir e-imza alıyor sahte bir kimlikle ve e-imzasını aldığı kişi Milli Eğitim Bakanlığı'ndaki bir yönetici. Yani Milli Eğitim Bakanlığı'nda Eğitim Öğretim Daire Başkanı olan bir kişinin şu anda e-imzasını aldığını görüyoruz ve bu da yine tutanaklara yansımış durumda.
Ve bu kadın sonra o e-imzayla o sisteme girip diploma değişiklikleri yapabiliyor, isim değişiklikleri yapabiliyor.
Evet.
Hiç girilmemiş bölümlerden mezuniyet belgeleri alabiliyor. Devam edelim.
Evet. Ve bu kişinin en az 7 tane suç kaydı var mesela. Bu da yine başka bir kişi, ismini hemen söyleyeyim, Aydın Üstün. Bu kişi de Ahmet Sarı adlı birisinin yine e-imzasını alıyor. Sahte kimlikle, tarihe bakalım. 9 Ekim'de almış, 2024'te almış, akşam saatlerinde aldığı görünüyor. Ve Ahmet Sarı da Milli Eğitim Bakanlığı Yönetim ve Bilgi Sistemleri Daire Başkanı. Aynı şey, aynı sistemle yine fotoğraf değiştirilmiş.
İnanmıyorum.
Aslında kişi bu, ancak örgüte üye olduğu düşünülen şüpheli isim fotoğrafı değiştiriyor ve bu kimlik üzerinden de gidiyor bir firmaya başvuruyor ve onun üzerinden e-imza alıyor. Ve bu kişi Milli Eğitim Bakanlığı'nda yönetici pozisyonunda.
Peki Fırat, bu e-imzaları veren şirketlerin de bu işin içinde olması gerek o zaman diye düşünüyorum. Ve varmış zaten değil mi? Türk Trust'la E-İmza TR isimli iki şirket.
Evet, e-imza TR.
Çünkü bu e-imza hizmetlerini sağlayıcı 6 şirket var bildiğim kadarıyla Türkiye genelinde. Bunların ikisinin bu işin içinde işbirlikçi olduğu söyleniyor. Çünkü yani bunu görmemek mümkün mü canım? Yani hani fotoğraf değiştirilmiş, soruyorsun adama, adam ana adını hatırlamıyor.
Evet.
Ay nerede doğmuştum, dur Ankara'da mı doğmuştum falan.
Evet.
Telefon numarasını hatırlamıyor. Peki karta bakıyor, kimliğe bakıyor.
Karta bakıyor, kimliğe bakıyor.
Devam edelim.
Ve SMS geliyor telefona.
Ya evet, SMS geliyor falan. Dolayısıyla bu kişilere bu bilgiler verilmiş ve bunların sistemlere girmesi sağlanmış.
Asıl mesele o.
Kimi Emniyet Müdürlüğü'ne girmiş başkomiser olarak, kimi Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı üniversitelere, kurumlara. Devam edelim.
Evet, SMS kısmı çok kritik çünkü başka birisine aslında gönderilmiş bir SMS verilmemesi gerekiyor. Yani ben gittim, evet, bu da aslında üçüncüsü para kısmı.
Asıl bomba bu.
Yani bir kamuda çalışan bu şebekeye üye olmuş başka kişiler var mı? İkincisi, sizin bahsettiğiniz bu e-imza sürecinde bir şaibe var mı? O şirketler dahil mi? Oradaki kişiler ayarlandı mı? Üçüncüsü de para kısmı. Şimdi birçok bedelden bahsediliyor ama şimdi bu ekrana getirdiğimiz...
Bir dakika, para kısmı derken açıklayalım izleyicilerimize. Bunlar parayla satılıyor tabii ki de.
Evet.
Diplomalar, işte efendim sertifika programlarından sanki mezun olmuşsun gibi verilen sertifikalar, bir takım kimlikler, vatandaşlıklar, belki tapular, ehliyetler. Bunların her biri bunları talep eden kişilere parayla satılıyor. Ücretler de 50 bin, 80 bin, 100 bin civarında rakamlar gördüm ben.
Evet.
Doğru mu değil mi bilmiyorum.
Evet.
Hatta dün Sözcü haber yapmıştı yine com.tr, zam gelmiş bir de bu dolandırıcılıkla elde edilen belgelere. Hani fiyat arttı bu ara, çok fazla haberimiz çıktı falan diye. Bir de böyle yani terbiyesizce, küstahça şeyler. Bu paralarla ilgili bir iz mi bulundu? Nedir?
Evet. Şimdi bu aslında bu şebekenin Lideri olduğu öne sürülen Aziz Kadiroğlu'na ait bir ifade. Şimdi Aziz Kadiroğlu ifadesinde diyor ki, Ziya Kadiroğlu, özür dilerim.
Ziya Kadiroğlu. Estağfurullah.
50 bin lira para belgenin tarafımca hazırlanması karşılığında talep ettiğim tutardı diyor. Bir konuşma geçiyor. Şimdi konuşma yaptığı kişi Pablo adlı kullanıcı. Telegram üzerinden haberleştiğini söylüyor. Şimdi bu iddianamede bir Pablo adlı bir kullanıcı var, bir de Alex adlı bir kullanıcı var. Bunların kim olduğunu bilmiyoruz. Ve burada açıkça diyor ki Dubai ülkesinden Türkiye'ye getirecek olan menşeini bilmediğim paranın aktarılmasıyla alakalıdır diyor bu mesele. Şimdi bu para nerede? Birinci soru bu. İkincisi bu örgütün...
Ya bir dakika. Senin suç örgütü olarak tariflenmesinin uygun olacağını düşündüğün bu yapının oradan buradan topladığı bu sahte belgeleri satmak için para nerede? Onu soruyorsun, doğru mu?
Evet, evet. Hem o hem de burada bir kara para soru işareti var. Şimdi bu paralar nereye aktarıldı, nereye transfer edildi? Bunların kesinlikle ortaya çıkartılması lazım. Bu birincisi. İkincisi, bu Pablo ile Alex adı verilen kişiler kim?
Kim bunlar? Kiminle konuşuyorlar? Bu Ziya ile mi yazışmalarında ya da konu?
Hem Ziya Kadiroğlu ile yazışıyorlar, hem Muhiyettin Yakışır'la yazışıyorlar ve bunların mesela örgütle yargılanması gerektiğini ifade ettim biraz önce.
Evet.
Çünkü mesela Ankara'dan İstanbul'a aynı uçakta geliyorlar yan yana. Birisi başka bir şirkete gidiyor, birisi başka bir şirkete gidiyor. Ve sürekli olarak HTS kayıtları örtüşmüş isimler bunlar.
Ziya Kaygılaroğlu da şu anda tutuklu olarak yargılanıyor.
Evet.
Adamın zaten geçmişten gelen de karanlık bir adli sicil kaydı varmış. Anladığım kadarıyla bu adam eğitim şirketleri kurmuş, danışmanlık şirketleri kurmuş.
Evet.
Birçok hakkında iddialar kapsamında aslında önceden de hakkında dosyalar var. Hiçbir şey yapılmamış bu adama. Peki bu Pablo ve diğeri kimdi?
Alex adlı iki kişi var.
Alex'le yazışmalar.
Şimdi bu Pablo ile, evet tabii ki devam edelim.
Devam edelim mi?
Bu Pablo ile yazışmam ve şurası da kritik aslında. Hiçbir şey olmaz sokakta dedikodusu dönmezse diyor. Bunu diyen kişi Aziz Kadiroğlu.
Ziya.
Ziya Kadiroğlu. Ziya Kadiroğlu diyor ki Pablo'ya, yani sokakta çok dedikodusu dönmezse kafi, ifşa etmesinler yeterli diyor. Aslında burada ne kadar kendilerine güvendiğini de gösteren bir durum bu. Yani çok rahat bir şekilde hareket ediyorlar. Bir şekilde ifşalanmayacaklarına inanıyorlar ve bunu çok rahat bir şekilde sürekli olarak bir sene boyunca yapmışlar.
Siz verin, Berfin'cim bekliyoruz görselleri vermenizi.
Evet.
Evet.
Bu da aslında Alex adlı kullanıcıyla. Buradaki kritik şey de şu, bir kredi kartı kopyalanması ile ilgili bir talep olduğu söyleniyor. Şimdi bu şebeke aynı zamanda kredi kartı kopyalaması yaptı mı yapmadı mı? Bu nasıl?
Yaptıysa o zaman bankacılık sistemine de girdi demektir.
Evet, evet. Burası da ayrı bir soru işareti. Bunun da ayrıca soruşturulması gerekiyor. Son görsellere geçersek aslında öyle bitirmek istiyorum. Siz de biraz değindiniz. Şimdi bu kişiler iddianameye baktığımızda, iddianameyi incelediğimizde iki iddianameyi de suç kayıtları oldukça fazla. Yani bu şebekeye şüpheli olan kişilerin hepsinin 7-8 tane, bazılarının 20'nin üzerinde suç kaydı var. Hepsi de genelde uyuşturucu kullanmak, nitelikli dolandırıcılık, evrakta sahtecilik gibi suçları var. Yani şimdi şunu sormak istiyorum bir gazeteci olarak. Şimdi yeni bir iddianame çıkacak. Bu soruşturmanın derinleştirilmesini bekliyoruz. Ama ortada şöyle bir soru var. Şimdi bu kişiler nasıl serbest bırakıldı?
Yani biz biliyoruz ki mesela, şimdi bu da başka bir isim, yine göç uzmanının kimliğini yine kopyalayan bir şekilde fotoğrafını yerleştirip onun üzerine hareket eden bir kişiden bahsediyoruz. Ama suç kayıtlarına dönersek öyle tamamlamak istiyorum. Şimdi gazetecilerin tutuklandığı bir ülkede yaşıyoruz ve bir tweet attığı için, kendisini ifade ettiği için ama bu şebekeye üye olan şüphelilerin tamamında suç kaydı var neredeyse. Ve bu kişiler bir şekilde içeri girmişler, çıkmışlar ve aynı suçları işlemişler. Çoğunda bilişimle ilgili suçlar var, evrakta sahtecilik var, dolandırıcılık var, uyuşturucu var ve bu şebeke aslında bunları yaparken, yani şöyle bir şey yapayım, 26 yıl önce Kadiroğlu bir suç işlemiş. 5 yıl cezaevinde kalmış ve serbest sonra tahliye edilmiş.
Sonra tahliye edin.
Ve bu kişi şu anda şebekeyi yönettiği iddia ediliyor.
Bütün bu belgeler iddianamenin içinden geldi. Yani şu anda bu örgüt yapısını oluşturan isimlerin tamamının geçmişten gelen çok ciddi kayıtları varken sen de bir gazeteci olarak şunu soruyorsun.
Evet.
Sürekli kendini Silivri'de bulan, yani haber yapmak için Silivri'de bulan bir gazeteci olarak. Biz sürekli Silivri'de tutuklanırken, gözaltına alınırken bu insanlar nasıl ellerini kollarını sallayarak dolaşmışlar bunca sene bu işleri yaparken diye soruyorsun. Doğru mu anlıyorum?
Evet, evet. Orada da soru işareti infaz düzenlemesi. Şimdi Türkiye'de hep şu vardır. Yatarı var mı? Böyle bir soru sorulur. Ya bunun bir garabet olduğunu düşünenlerdenim ben. Ya bu kişiler mesela bu soruşturma özelinde söyleyelim. Bu kişiler evrakta sahtecilikten veya gizli bilgileri ele geçirmekten ceza alırlarsa 5-10 yıl ceza alacaklar. Münferit bir vakaymış gibi. Ve yatmayacaklar. Ama bu insanlar bir suç örgütü görülür ve bu ağır ceza mahkemesine giderse bu dosya, evet, o zaman durum değişecek ve bu,
O zaman durum değişecek. O zaman durum... Sen şimdi yeni bir iddianame bekliyorsun. Ne zaman çıkar diye düşün.
evet, 1-2 gün içerisinde çıkması bekleniyor.
De çıkacak. Peki o zaman da gelir misin? Bize anlatır mısın tekrar?
Tabii ki, elbette.
Fırat çok teşekkür ediyorum. Özel haber bölümümüzden çok değerli bir gazeteci, araştırmacı gazeteci. Sevgili meslektaşım, dur seni uğurlayayım, hemen gitme öyle. <laughs> Alışkın değiller böyle ekran şöhreti olmaya bir an.
İşine konsantre oldu.
<laughs> Evet, evet.
Evet.
İşimi yaptım gidiyorum diye düşünüyor. Fırat'cığım çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız sizin gibi onurlu gazeteciler.
Ben teşekkür ederim.
Çok çok sağ ol. Emeklerine sağlık. Bütün ekibe de sevgilerimi, saygılarımı ilet lütfen.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
İşte böyle bir iklimde gazetecilik yapıyoruz. Haber yaptığı için tutuklananlar, her şeyi yapmasına rağmen başına hiçbir şey gelmeyenler var. Kısa bir ara, Para Politika devam edecek.